Mysterious Gaming'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Kaan. Bugün sizlerle Minecraft Redstone'un ilk bölümündeyiz. Redstone derken öyle büyük sistemler kurmayacağız. Yani temel sistemler falan göstereceğim. O kadar da iyi değil Redstone'um. Öyle küçük bir map. Önceden yapıyordum öyle Redstone. Ya, unutmamak için lazım olursa diye. Çok önceki bir map'im. Kaydettiydim ben bunu flash belleğime. Şimdi bunu aktardım. Boştum. Küçük bir sorun oldu video atarken. dört gündür de gelmiyor video. Antalya'da olmadığım için. İşte şimdi bunu atayım dedim. Kısa olsun dedim. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi bugün konumuz ya, hem yardımcı olmak hem de şeyler filan. Ee, şunu tuzak kapısı gibi bir şey yapacağız. Faction serverlarda çok işe yarar. Bir, çok kasıyor zaten yanındaki redstone'lardan. İşte böyle küçük bir yerimiz var. Yukarıda redstone. Evet. Şu bugün bu şu değil, bu değil. Bunu yapacağız. Tabi böyle olmayacak canım. İstediğiniz şekilde şunlar süs olsun diye. Şu arkadaki ışık, e, bunlar. Bunlar da öylesine gözükmesi için. Adam şimdi burada pis, belki piston olduğunu düşünüp buna bastan cumblok. Böyle. Yerimize geçelim. Bunu koyalım. Gidelim. Gördüğünüz gibi yerimiz burası. Bir de inebilsem. Şöyle gerekli malzemeler tabii ki bunun o kadar olmasına gerek yok. Ben şimdi öyle göz Kızıltaş, redstone, lambası gerek yok tabii. Düğme, blok olarak fark etmez. Yapışkanlı piston, lav ve kızıltaş mesela. Meşaleşi, meşaleş, kızıltaş mesela. Bir söyleyemedim şunu ya. Kızıltaş meşalesi. Heh. Şimdi öncelikle ne yapalım? Hmm. Şöyle. Şuna gerek yok. Şuradan başlayalım. üç, dört, iki, üç, dört. Şimdi kapat. Bir blok daha kazayım. Birazcık daha. Burası düşeceği çukur olsun. Şöyle. Evet. Az daha kazalım.
Şöyle derin de yapabilirsiniz tabii ki. Neyse, ben şimdilik küçük bir çukur yapacağım. Ya buralar dursun böyle. Hiç uğraşamam. Sonra siz onları yaptınız mı yaparsınız. Şimdi öncelikle tabii ben bilir, e, istediğiniz taşı kullanabilirsiniz şu an kum taşı yerine. Şimdi kapatalım. Şuralara pistonlar. Evet, böyle buraya pistonlar. Karşıya da piston koyalım. Böyle delelim. Bir de yanlış koydum. Yine yanlış koydum. Koy şuraya. Lan. Lan oğlum. Niye koyamadım böyle? Böyle. Hay. Nasıl bir iş yapar? Bu ne ya böyle? Heh, şöyle yapacağım illa. Şuralara şöyle kapatın. Buralara kızıltaş mesela meşalesi. Öyle. Gördüğünüz gibi. Buralara şöyle redstone iletmesi için. Tabi buraları kapatacaksınız. Şöyle istediğim gibi istediğiniz bloğu kullanabilirsiniz. Gördün. Evet. Şöyle daha az daha çekelim. Şimdi şu, şimdi şöyle alayım ben. Ya, tekrardan söylüyorum yani istediğiniz bloğu kullanabilirsiniz. Buraya da böyle yani. Ben şimdilik şöyle koyacağım. İşte bu yani buraya bunu koymanıza yani lambaya koymanıza gerek yok. Ben öylesine koyuyorum yani iyi gözüksün diye. Ee, iyice kalması için. Bir dakika, ya da buraya cobblestone koyalım. Şöyle kapatalım. Siz artık tamamen kapatırsınız. Şöyle. Az daha kapatalım etrafını.
Bir dakika, orayı kapatmış mıyım ben? Orayı kapatmayacağız. Lazım orası. Redstone'un çıkması lazım. Şimdi öncelikle Şş, ya hay, hı. Buraya, buraya, buraya şöyle istediğim şöyle koyalım. Öncelikle. Tabi buraları siz kapatırsınız. Böyle. Bir dakika. Öyle değil ya da. Bakalım olacak mı? Aa, biz de kaldık içinde. İyi. Şöyle. Şöyle ben de yine de şöyle kapatayım. Yani istediğiniz şekilde yapabilirsiniz ama ana sistem kenarları falan böyle olmalı yani. Şunu. Şöyle. Sesim fazla geliyordur yani o kadar fazla değildir de inşallah geliyordur yani. Kullandığım kulaklık biraz kötü de. Bakalım. Şunu elimize alayım. Olacak mı? <laughs> Tabii burası için de. Daha da uzatabilirsiniz tabii. Ben şimdilik kısa yaptım. Tabii orada daha uzun. Yani basabileceğim mesafeden uzakta. Şurada mesela basabiliyor muyum? Şuradan şöyle tutunur. Bastım mı? Ay. Şuna bastım. Lan bir basamadım. Niye basmıyor? Elime şunu alayım. Yetişemiyorum. Bir dakika. <laughs> Şöyle yap. Tutunduğu için. Tabii bu sistemi şey daha yavaşlatabilirsiniz yenileyicilerle. Adam şimdi böyle burada böyle kalır. Evet, çalışıyor şiş, şiş, <laughs> sistemimiz. Evet, çıkalım. Geri düşecektim az kalsın oraya. Tamamdır. Böyle buraları istediğiniz şekilde kapatabilirsiniz. Kısa da olsa bu bölümlük bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi ve abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın. Görüşürüz.